Merhabalar sevgili izleyiciler. Yeni bir hafta sonu, bir cumartesi akşamı daha yine sizlerle birlikteyiz. Saatlerimiz 20'yi gösteriyor, 8'i gösteriyor ve sizlerle buluşma saatinde bir araya geldik efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Mutlu musunuz, huzurlu musunuz? Yoksa bilmiyorum nasıl bir hafta geçirdiniz? Ben şöyle haftayı bugün dedim ki bir toparlayayım. Haftaya neler oldu bu hafta içinde ona bakalım. Ama size söylemek istediğim, başlıkta da gördüğünüz gibi bir tek şey var size söylemek istediğim. O da ne biliyor musunuz? O da hani derler ya, koyun can derdinde, kasap et derdinde. Evet, aynen başlığımız bu. Bir haftaya baktığım zaman ben baktım, kasap et derdinde, koyun can derdinde. Peki şimdi diyeceksiniz ki nereden çıktı bu? Koyun kim? Kasap kim? Ben size çok basit bir şekilde hemen söyleyeyim kim olduklarını. Koyun bizleriz efendim. Hepimiz koyunuz biz. Kasap kim biliyor musunuz? Kasap da o siyasetin üst tabakalarında olan milletvekilleri, bakanlar, işte siyasetçiler, cumhurbaşkanı, efendim onun yardımcıları falan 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 falan, parti başkanları. Niye böyle bir şey söyledim? Çünkü biliyorum ki hepimiz birçok konudan muzdarip, birçok konudan sıkıntıdayız. Emekliler, asgari ücretliler, Temmuz ayında zam bekleyen asgari ücretliler, yok zam almayacaksınız dendi. Neden? Çünkü biz efendim şey yapıyoruz, yani bir takım kemer sıkma politikası yürütüyoruz. O yüzden asgari ücretliler almayacak. Peki emekliler alacak mı? Bilmiyoruz. Alırlar inşallah. Çünkü birçok emekli televizyon kanallarında yapılan röportajlarda görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. İnanılmaz bir şekilde. Ya bir tanesi çıktı geçen gün biliyor musunuz? Bir anne iki çocuğumlayım dedi ve ben dedi her gün çalışıyorum ama çalışmam yetmiyor. Çalışmam yetmiyor. Bu bir asgari ücretli. 17 bin lira dedi maaş alıyorum çalıştığım yerden ve benim evimin kirası dedi İstanbul'da 15 bin lira. Buyurun. Şimdi eviniz kirası 15 bin lira, kirayı ödemek zorundasınız ve 17 bin lira kalıyor size 2 bin lira. İki tane de çocuğu var. Okula gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Onlara bakmak lazım mı? Lazım. Onları yedirip içirmek lazım mı? Lazım. Giydirmek lazım mı? Lazım. O çocukların bir takım istekleri olmaz mı? Olur. Her türlü şeye. Ve kadıncağız ne dedi biliyor musun? Ben şimdi o iki çocuğumu dedi, kapıyı dedi üstlerinden kilitledim, evden çıkmasınlar, bir şey olmasın, başlarına bir şey gelmesin diye. Ben şimdi dedi başka bir yere temizlik yapmaya gidiyorum ikinci bir iş olarak. Sabahtan beri çalıştım. Kadıncağız bir deri bir kemik kalmış.
O kadar çok var ki içimizde böyle. Sadece o değil, emekliler de öyle. Biliyor musunuz? Yaşlılar yurtlarına artık ve o ne deniyor ismine tam hatırlayamadım şu anda. Oraya teklifler arttı. Buraya gelelim biz, efendim huzur evlerine gidelim biz diyen yaşlılar olmaya başladı. Ailesinin, anasının babasının yanındaki ev ev üstüne olmaz deriz aile içinde. Annesinin babasının yanına taşınıp orada geçinmeye çalışan insanlar artmaya başladı. Fakat bir taraftan da bakıyorsunuz, hani bir de yukarı bakalım. Bunlar koyun tarafı. Koyun tarafını devam edeceğiz efendim. Daha hatta başlamışken devam edelim. Geçtiğimiz hafta içinde biliyorsunuz Haziran ayının başıydı. Ay başı geldiği zaman klasik televizyonlarda aman işte bir son dakika haberi, son dakika gelişmesi diye ne verilir? Ne verilir? Tabii ki enflasyon oranları verilir. Bizdeki enflasyon oranlarını da son derece iyi biliyorsunuz. İşte TÜİK'ten ayrı en son gelir, ayrı bir enflasyon olayı. ENAG'dan ayrı gelir. İşte TÜSİAD açıklar, bir takım birlikler açıklar. Ama topladığınız zaman bu oranlar birbirine benzemez. Ama bilirsiniz hangisi doğru, hangisi değil, nasıl olduğunu. Ve bunun yanı sıra da bunları açıkladıktan sonra çıkarsın muhabirler işte sokağa, ellerine alırlar mikrofonu. Efendim ne düşünüyorsunuz? Bu kadar bir enflasyon açıklandı. Ne düşünüyorsunuz? Bu kadar enflasyon açıklandı. Halkın orada çağrışımını duyarsınız. Ve artık kanıksadık. Her ayın başında bunları görüp halkın bu duruma düşmesini biz kanıksadık. Yani normal, ha yine enflasyon rakamları açıklanmış. Yüzde kaçmış? %120 mi? %200 mü? %150 mi? Bunun ne anlama geldiğini bile düşünmez hale geldik. Düşünemiyoruz. Çünkü kendimizi bir çarkın içine kapatmışız. Kendimizi çevirebilme derdine düşmüşüz. 2 kere 2 4. Bu çevirmeyi, bu durumu ortak bir konum haline getirmişiz. Ayrıca yine kanıksadığımız maalesef başka şeyler de var. Gündüz programlarında her gün hemen aşağı yukarı her gün cinayet konuları işleniyor. O kadar kolay cinayet işleniyor ki ülkemizde. Ve bunları da kanıksadık. Oluyor aman efendim bana dokunmayan yılan aman Allah bin yaşasın. Öyle olmuyor işte. Bir bakıyorsunuz size de dokunuyor. Adaleti kendi kendinize sağlayabilir misiniz? Hayır. Bütün bunlar var. Bütün bunlar arkası arkasına geliyor ve dayanıyor. Peki bir başka konu, yine geçtiğimiz haftanın önemli konularından biri ama biz tabii çok unutuyoruz biliyorsunuz her şeyi. Bir gündem değişiyor, yeni bir şey oluyor. Allah biz ona dalıyoruz, o gidiyor falan. Çünkü her biri çok önemli konu. Geçtiğimiz haftanın çok önemli konularından bir tanesi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni müfredatıydı. Şimdi önümüzdeki yıl bu sene karne sevinci yaşayacaklar önümüzdeki günlerde bizim çocuklarımız, torunlarımız, kardeşlerimiz. Onlar karne günlerini yaşayacaklar, mutluluklarını yaşayacaklar.
Ama bir sene sonra, yani daha doğrusu 3 ay sonra yeni sezonda yeni bir sınıfa başladıklarında müfredatta neler değişmiş, neler değişmemiş, kimler nasıl olmuş, hangi derslerde neler okutuluyor, bunları görünce anlayacağız. Çünkü şu anda ilgilenecek durumumuz yok. Onu bilmiyoruz, araştıramıyoruz bile. Öyle bir vaktimiz yok, öyle bir savımız yok, öyle bir halimiz yok. Bu arada Milli Eğitim Bakanı da kalkmış efendim, neyle uğraşıyor? Peki siyasiler neyle uğraşıyor diyelim. Onu da söyleyelim. Milli Eğitim Bakanı'nın uğraştığı, neyle uğraştığını hemen başta söyleyeyim ben size. Efendim okullarda, işte liselerde falan, hani lise bitirmelerinde, üniversitelerde balolar yapılır. Mezuniyet sonrası mezuniyet balolarıdır. Kızlarımız şıkır şıkır giyinirler. Erkeklerimiz, oğullarımız, onlar da takım elbiseleri içinde olurlar ve birlikte bir balo gerçekleşir. Bu hoşluğu, bu mezuniyeti orada kutlarlar. Ama birilerine bu dokunuyor. Olmaz. Nasıl öyle şıkır şıkır giyinmiş kızlar çıkacak? Oğlanlar takım elbiseleri ne demek? Öyle kızla oğlan bir arada, benim kızım falan filan filan. Maalesef böyle. Şimdi daha aktaracağım şeyler var. Önümüzdeki dönemle ilgili haberlerim var ama önce şunu söyleyeyim. Hani dedik ya programın başında. Biz neyiz? Biz koyun olan kısım. Peki kasap olan kısım nerede? Onlar neyin etinin derdinde? İşte rahmetli Demirel'in size bir sözünü hatırlatmak istiyorum. O her şey için öyle dermiş. Dün dündür, bugün bugündür. Evet, yani dün yaptığım bir şeyi o gün yaptım. Bugün de başka şey yaparım. Hiç ben değişirim, son derece normal gibi bir anlamı olan bir sözü söylermiş. Efendim bildiğiniz gibi son günlerde Cumhurbaşkanlığı Sarayı Beştepe konuk ağırlama peşi sıra ardı arkasına konuklar ağırlıyor. Şimdi hani dün dündür, bugün bugündür ama bir bakıyorsunuz böyle ortalıkta, miting meydanlarında yerden yere vurulan iktidar, yerden yere vurulan bir takım şeylerin arkasından el ele, neredeyse omuz omuza, neredeyse son derece gülümseyerek, son derece dostane, sanki o sözler hiç söylenilmemiş gibi konuklar ağırlanıyor. İlk başta bu iş tabii hemen seçim sonrasında Özgür Özel'le başladı efendim. CHP Genel Başkanı gitti, bir görüşme yaptı. Şimdi gitti görüşme yaptı Cumhurbaşkanı'yla ve çıkışta şöyle bir açıklama gelmedi. Şimdi ben koyun olarak ya da millet olarak şunu söyleyeyim size. Koyun olarak kasaplara soruyorum ya da millet olarak siyasilere soruyorum. Özgür Özel'e de soruyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ne konuştunuz? Neyin pazarlığını yaptınız?
Ne sözler verildi, neyin arkasında duracaksınız, neyin arkasında durmayacaksınız? Ne de anlaştınız ya da ne de anlaşamadınız. Arkasından 2-3 gündür gene konuşulan İYİ Parti eski Genel Başkanı Meral Akşener. Meydanlarda ortalığı birbirine yıkan Meral Akşener saç rengini değiştirmiş. Cumhurbaşkanlığı sarayında el ele göz gözeler. Hayda, bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Peki tamam, görüştünüz 2 saat, 2,5 saat, bunu da yaptınız. Abi siz bu halka hesap vermek zorundasınız. Bu halkın oylarıyla oradasınız. Ne konuşuyorsunuz, ne anlaşıyorsunuz, hangi konuda anlaşıyorsunuz? Ha, bu arada Meral Akşener'in bir konuşması varken bir taraftan da Sayın Cumhurbaşkanı efendim eski Cumhurbaşkanlarından efendim Abdullah Gül'le de bir çağrıda bulunmuş, bir şeyler yapmış. Gel buraya falan. Nasıl bir hazırlık yapılıyor? Neyin hazırlığı yapılıyor? Türkiye'de neler oluyor? Biz bunları bilmek zorundayız. Biz geleceğimize güvenle bakmak zorundayız. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğine güvenle bakmak zorundayız. Ama bizim bunların hiçbirinden haberimiz yok. Biz düşmüşüz bir boğazımızın derdine. Kiraz olmuş 100 lira, erik gelmiş 100 lira, ne bileyim kayısı gelmiş 100 lira. Hangisini alacaksın? Peki sen hani iki kişi karı koca oturuyorsun. Boş ver ya, kiraz almasam da olur, kavun yemesem de olur, erik yemesem de olur diyebilirsin. Ama çocuk varsa o evde, o çocuk bunu isteyecek. Ve sen alamayacaksın. Alamıyorsun. Ben bir alışveriş yerinde, yani büyük bir AVM falan değil. O bildiğiniz üç harfliler var ya hani, onlardan birinde bir anneyle veya anneanneyle çocuğunu gördüm. Zannediyorum anneyle. Küçücük bir çocuk. 3-4 yaşında. Ne yaptı biliyor musunuz? Bir şey almak istedi. Çikolata gibi bir şey almak istedi çocuk. Gitti, elini uzattı. Annesi hemen şöyle şuradan göstereyim. Annesi hemen elinden aldı kaldı. Yok anne yok. Almayacağız. Satın almayacağız. Ben kasaya kadar elimde tutayım dedi o. Evet. Kasaya kadar elimde tutayım dedi. Bu çocukların günahını nasıl ödeyeceksiniz? Bu çocukları nasıl bu hale getirdiniz? Ben atlayıp satın almak istedim. Annesi dedi ki hayır. Haklı. Döndüm arkama. Ama inanın gözlerimde oldu. İnanın oradan çıkarken şurama bir şey tıkandı. O çocuk eline aldığı çikolatayı kasaya kadar elimde tutayım diyor. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Ve O kadar enteresan şeyler yaşıyoruz ki. Bakın şimdi önümüzde bir bayram var. Hani bayram gelmiş neyime derler ya, aynen o durumdayız. Önümüzde bir bayram var. 9 gün tatil yapıldı. Çok zengin bir ülkeyiz biz. Yaparız 2 günde bizden, 3 günde bizden tatiller. Aa, bu arada emeklilere de müjde. Müjde müjde. KVK yurtlarında bedava tatil yapabilecekler. Ranzalarda yatacak. Kardeşim emekli evinden çıkamıyor ya. O KVK yurdunun olduğu yere nasıl gidecek? Ne yiyecek, ne içecek orada? Yani derin derin nefes alıyorum. Dalga mı geçiyorsunuz bizimle demek istiyorum. Biz koyunlarla dalga mı geçiyorsunuz siz kasaplar? Evet, dalga geçiyorsunuz. Bu kadar farkında olmamış olamazsınız. Bunları bilmiyor olamazsınız. Bunları görmüyor olamazsınız. Eğer zaten görmüyorsanız biz yandık. Hepimiz hep birlikte toptan yandık zaten görmüyorsanız. Şimdi öyle bir şey ki zamlar gelecek bayramdan sonra. Hadi bayram böyle. Zaten kurban alımlarında da ne kadar düşüş olduğunu biliyorsunuz, görüyorsunuz. O ayrı bir mesele. Şimdi Temmuz ayı gelecek. Temmuz ayında diyelim ki emekliye işte bir enflasyon efendim oranında zam yapıldı. İşte ne oldu? 10 bin lira emekli maaşı, bilmiyorum. Kök maaş diye de bir şey var. Onu da unutmayın. Emeklinin bir tanesi çıkmış diyor ki efendim diyor bana 3 kere zam geldi ama hala 10 bin liradayım diyor. Evet, hala 10 bin lirada olursun çünkü kök maaşın düşük. Bunu bir sene 2 sene önce seyyanen yapılan bir takım zamlar üzerinden, seyyanen ne demek, kök maaş ne demek, bütün bunları hani yersen ama yiyoruz, mecburen yiyoruz. Ne yapacağız? Var mı başka bir çare? Kaldık böyle ortada. Şimdi bakın neler olacak. Her 6 ayda bir efendim ÖTV zammı var. Artı zammın zammı var, zammın vergisi var. ÖTV zammı var her 6 ayda bir. Hem Ocak ve Temmuz aylarında. Bu ÖTV zammının üzerine bir de KDV'si geliyor onun. Bunlar zam. Nelere geliyor bu? 2 tane şeye geliyor. 2 tane ürüne geliyor. Çok fazla değil. Önemsemeyin diyemeyeceğim. Çünkü önemseyin çok önemli. Efendim biri tekel ürünleri, ikincisi akaryakıt. Bitti. Zaten eğer bu iki maddeye hele hele akaryakıta o zam geliyorsa bilin ki her şey zamlanır. Siz Temmuz başında zaten emekliye vereceğiniz 3 kuruş zam orada bitti. Eridi gitti. Ne zaman geliyor biliyor musun? 3 Temmuz, 3 çok fazla uzak değil. 3 Temmuz'da bunlar geliyor. Nefes alalım derin derin. Bir konuyu da sizinle paylaşacağım. Maalesef ülkemiz çok ama çok sıkıntılı bir döneme girdi. Ve yine maalesef ama maalesef onu da söyleyeyim size. Bizim ülkemiz bir kara para cenneti. Geçtiğimiz haftadan bugüne gelen bir başka haber de bu. Bizim ülkemiz bir kara para cenneti oldu. Evet, evet, aynen. Ve son 20 yılda kara para cenneti olan ülkemizde bakın 60 milyar dolar Bir yılda 60 milyar dolar kara para aklanıyor. Nerede? Türkiye'de. Bir yılda 60 milyar dolar kara para aklanıyor. Nerede? Türkiye'de. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili ve bu vergilerle ilgili sizinle daha detaylı işin uzmanıyla birlikte programlar yapacağız. Bunu da size aktarmış olayım. Yani maalesef ülkede demokrasi, yargı, adalet kocaman kocaman soru işaretlerinin altında ezilmiş durumda. Ama bu kadar olumsuz şey söyledikten sonra güzel bir şey daha. Biraz da yüzümüzü güldürenleri söyleyeyim. Helal olsun kızlarımıza. Helal olsun voleybolcularımıza. Helal olsun onlara. Onlar ki o İstiklal Marşı'nı söylerken başarılarının arkasından hüngür hüngür ağladılar. Onlar ki Türk'ün adını bütün dünyaya duyurdular. Onlar ki ekonomik sınıfta o uzun boylarına rağmen, ki normalde benim boyum 1.70, ben o uçaklarda otururken bir saatlik yolculukta bile ayaklarım sıkışıyor. Onlar 1.80-1.90 boyunda kızlarımız nasıl sıkışacaklar orada? Saatlerce, saatlerce yolculuk yaptılar. Niçin gidiyorlardı? Türkiye'nin adını duyurmak için gidiyorlardı. Niçin gidiyorlardı? Bizim bayrağımızı şanlandırmak, sallandırmak için gidiyorlardı. Niçin gidiyorlardı? İstiklal Marşımızı söylemek için gidiyorlardı. Helal olsun, söylediler de sonuna kadar. Ve hüngür hüngür ağlayarak da İstiklal Marşımızı söylediler. Ve arkasından da bizim geleneklerimizi, göreneklerimizi ortaya koyan o erik dalı vardır ya, onu da oynadılar. Amerika, Almanya ve iki takım daha hepsini yendiler ve şu anda Uzak Doğu'ya çevirdiler gözlerini ve Uzak Doğu'da yapacakları maçlarla ilk 8'e girecekler. Ben inanıyorum girerler. İnanılmaz oyunlar sergiliyorlar. Helal olsun onlara. Ama bir konuya da yazıklar olsun diyorum bunu yapmayanlara. Yazıklar olsun diyorum, yazıklar olsun diyorum. Ne yapmayanlara biliyor musunuz? Bangır bangır her türlü şeyi istedikleri her şeyi televizyonlarda veriyorlar. Hani kanallarda bizim voleybolcularımızın maçları? Hani niye verilmiyor? Neden TRT bizim voleybolcularımızın maçlarını vermiyor? Bizim bayrağımız, bizim gururumuz, ihtiyacımız var birlik olmaya. Bu kızlarımızı alkışlamaya ihtiyacımız var. Yüreğimizin şahlanmaya ihtiyacı var. Neden olmuyor? Bilmiyorum. Ama bir tek şey söyleyeceğim. Tekrar. Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Koyunlar ve kasaplar bir arada olduğu müddetçe, birilerinin bir eli yağda, bir eli balda olduğu müddetçe, birileri tok açın halinden anlamaz pozisyonunda olduğu müddetçe bizim koyunluğumuz da bitmez. Hoşça kalın. İyi akşamlar.